Herkese merhaba. Ben Murat Erşahin, göç danışmanıyım. Bilindiği üzere iki bin yirmi yılında birçok insana ikamet izni uzatması, turistik anlamda ikamet uzatması yapılmadı. Ee, ve bundan sonra da Eylül ayının sekizinde bir yazı çıktı. Bu yazıda ne diyordu? İşte pandemi nedeniyle biz genelgeyi askıya aldık. Ee, ikamesini reddedilenler yeniden başvursun ya da bana ikamesini vermeyecekler diye ikamet başvurusunda bulunmadıysanız, süreniz geçtiyse yeniden başvuru yapın, biz size ikamesini vereceğiz dediler. Ve bununla ilgili de bir sürü işlem yapıldı zaten, devam eden işlemler de var. Ama bugün öğreniyoruz ki şöyle bir durum daha olmaya başladı. Şimdi burada e, ikinci maddede diyordu ki ikamet izni, çalışma izni ya da vizesi bitenler ikamet alamayacağım diye başvurmadılarsa başvuruluyordu. Ama diyorlar ki bu on altı Eylül'e kadar olanlar başvursun, sonrakiler başvurmasın. Ne demek istiyorum? Örnek veriyorum, e, sizin Haziran ayında ikametiniz bitti ve siz başvuru yapmadınız. Niye? Nasıl olsa bana vermeyecekler diye. Ama şimdi duyduğunuz haberi, hiçbir şeyden haberiniz yoktu. Şimdi duydunuz. Gidip de başvuru yapsanız vermeyecekler. Yani çalışma izni, ikamet izni ya da vizesi on altı Eylül iki bin yirmiden sonra bitenlere şimdi bu genelge ile ilgili e, bir af e, ya da bir başvuru hakkı tanımıyorlar. Onun için iki bin yirmi birin, e, pardon iki bin yirminin birinci ayıyla iki bin yirminin dokuzuncu ayın on altısına kadar vizesi geçen, ikameti geçenler varsa e, onlar başvursunlar diyor. O tarihten sonra geçenlere vermeyeceğiz diye şimdi avukatımıza şifayen onu söylediler. E, hiçbir yerde yazıyor mu? Hiçbir yerde böyle bir şey yazmıyor ama Göç İdaresi'nin takdiri böyle. Başvurularınızı buna göre artık e, değerlendireceğiz. Daha önce yapılan başvurular varsa sonucunu bekleyeceğiz. Türkpermit'i takip etmeye devam edin. Size her konuda bilgi vermeye devam edeceğiz.